Herkese merhabalar. Dop dolu bir Ocak ayını geride bırakıp yepyeni bir Şubat ayına giriş yapıyoruz. Yeni sistemler coğrafyamızı sık sık ziyaret edecek. Haberin detaylarına geçmeden önce güncel gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle iki ve dört Şubat sistemi ile alakalı ilginç gelişmeler var. Onları sizlere aktaracağız. Son verilere göre Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası ile birlikte Trakya'da kar yağışı iki Şubat öğle saatlerine doğru Edirne ve Kırklareli dolaylarında başlıyor. Ardından bu kar yağışı çarşambayı perşembeye bağlayan gece İstanbul'un iç kesimlerine de başlamasını tahmin ediyoruz. Hatta sıcaklık bir iki derece daha düşük olursa, beklenenden düşük olursa sahillerde bile kar görebiliriz. Çok heyecanlı gelişmeler yaşanıyor. Yarın her şey netleşmiş olacak. Ayrıca Bursa, Balıkesir ve Çanakkale dolaylarında Perşembe günü kar yağışı bekleniyor. Ancak bölgenin yani şehirlerin sahil noktalarında karla karışık yağmur görülebilir. iki yüz metre üzeri noktalarda yoğun kar şeklinde olacağından iyi bir birikim de örtü de yapabilir bu kar yağışları. Onun dışında İç Ege, İç Anadolu ve Karadeniz'in iç kesimlerinde üç ve dört Şubat'ta kar yağışı havanın etki alanını giderek genişletmesiyle birlikte bu bölgeleri kapsayacağını tahmin ediyoruz. Güzel bir örtü olacaktır. Vurkaç sistemi diyebiliriz bu sisteme. Başkent Ankara'da da Perşembe günü kar yağışı geliyor. Yine başkentte örtü birikimi yapabilir. Ancak ülkemiz için efsane potansiyelinde sistem Şubat ayı ortalarına doğru geleceğini öngörüyoruz. Ocak'takinden daha etkili olabilir. Çünkü ortada Sibirya gerçeği var. Gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Sorularınız varsa yoruma bekliyoruz.